Merhabalar. Bugün günlük hayatta en çok kullandığımız fiillerden biri olan yapmak fiilinin kişi zamirlerine göre nasıl çekimlendiğini öğreneceğiz. Hadi geçelim. Yapmak fiilinin Almancası machen. Machen diye yazılır, machen diye okunur. Ben yapıyorum. Ich mache. Sen yapıyorsun. Du machst. O kız, erkek veya e, nötr olan kişiler için kullandığımızda er, sie, es macht. Biz yapıyoruz. Wir machen. Siz yapıyorsunuz. Ihr macht. Onlar yapıyorlar. Sie machen. Burada sonu en ile biten bütün fiillerin mantığı aynıdır. Sondaki en'i